Ha, evet, tekrardan <clears throat> şöyle heh. Evet, tekrardan kristal açıyoruz. Yine bakalım krize mi gireceğiz yoksa krizden mi çıkacağız? Kurtulacak mıyız artık şu Tigra veya Wasp'sızlıktan? Şimdi videonun sonunda belli olacak abi. Ufak isteklerim var. Beğenin, abone olun, yorumunuzu eksik etmeyin. Pa- videoyu paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi bakalım kristali çeviriyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kristalimiz burada. Hemen bırakıyoruz. Hadi bakalım, umuyorum ki Wasp veya Tigra ikisinden birisi gelir. Ve üç, iki bıraktım. Öf, Namor var. Captain Marvel filmindeki karakteri. Allah'ım yarabbim, yine batırdı konuşmayı. Hitmonkey güzel. Havok bayağı güzel olur. Herkül çok güzel olur ama Wasp, Tigra ikisinden birisini istiyoruz. Ama çöp geleceğinden yüzde yüz, yüzde bir milyar eminim. Hadi bakalım, hazırsanız gelecek çöp abimizi, çöp karakterimizi görelim. Aa, kendi bastı. Ay abi, ne olur tap ver ya. Oo! Çöp geleceğinden yüzde yüz, yüzde bir milyar eminim. Ha! Abi çok iyi be. Abi sonunda şu videoda top bir hero çıkarttık abi ya. Oh, içimiz rahatladı abi, yüce büyücü. Of abi, sonunda geldin be. Gerçi istemiyorduk ki bunu. <laughs> Tamam tamam. Abi çok iyi. Top Hero açtık. Umarım videoyu sevmişsinizdir. E, Top Hero açtığımız için çok mutluyum. Beğenileri eksik etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri videosuz bırakmamaya çalışıyorum. Siz de emeklerime karşılık güzel bir beğeni, abone ve yorum atmayı unutmazsınız. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Beni de çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.